Gökhan Zan olayına ne diyorsunuz? Ben Gökhan Zan olayına biraz farklı açıdan bakıyorum. Önce hatırlayalım, milli futbolcu altı Şubat büyük depreminde insanlar onu bambaşka bir yönüyle de tanıdı. Depremzedelere yardıma koştu. Kendisi de Hataylı zaten, kolları sıvadı, bir işte sivil toplum örgütlenmesine girdi, bir milli kahramana dönüştü. Milli kahraman olarak da kalabilirdi. Siyasete girmek istedi. Efendime söyleyeyim, işte İyi Parti'den milletvekili adayı oldu, seçilemedi. Bu defa belediye başkanlığı seçimlerinde yani milliyetçi İyi Parti'nin tam tersi Sosyalist Türkiye İşçi Partisi onu aday yaptı. Ama Türkiye İşçi Partisi bir baktık bir de halktan özür dileyerek adaylığını geri çekti. Gökhan Zan ısrarlı. Pek çok şaibe var. İşte bir takım pazarlıklardan söz ediliyor. Gökhan Zan diyor ki bunlar düzmece, FETÖ işi, işte bantlar filan. Ama ortada olan şu: milletçe bir günde kahramanlar yaratıp bir günde onları yerin dibine batırmak da üstümüze yok.